Hayatım, o ev yeni ya. Restore edilmemiş ki.
Evet, bu da tarihi bir ev. Aha bak, apartmanlara geldik. <laughs> Ayhan göstersin sana apartmanları. <laughs> Yavaş yavaş, yavaş yavaş da millet sokağa da dökülmeye başladı. E tabi bilemiyorsun ki şimdi bu kadar tarihe sahip çıkacaklar mı? Ayhan, bence bu tarafa gelsene. Ayhan açıklara gidiyor. Gel o sokaktan girelim. O deminki sokaktan. Orada bir tane var ya. Dur. Ayhan'ı kaybetmeyelim. Yavrum, bayramın kutlu olsun. İyi bayramlar. Öpüyorum seni yanacıklarından. Beyza'ya, Ali abiye, Berke'ye de selam söyle. Onların da bayramını kutluyoruz. Tamam canım, hadi kendine dikkat et. Şu kapan şey, kaybolmasın da.
Etnografya Müzesi dediği yer şuraya gelmiş.
Galiba.
Oraya kadar gelmiş.
Bana bu video çekmek için ayrı bir şey aparat lazım. Onu, alacağım onu. O kilim eviymiş hayatım orası.
Tamam, müze de şurada bir yerdedir ya. Bu da. Uşak doğalgaz.
Aa.
Satılık diyor bak.